Merhaba sevgili yarışseverler. sekiz Mart Adana programıyla karşınızdayım. Oldukça keyifli ve zorlu bir programla karşı karşıyayız. Saat on beş otuzda ikinci altılı ganyan başlayacak. Handikap on altı üç yaş İngilizler bin iki yüz çimde start alacak. E, safkanlara baktığımızda birçoğunun arası olduğunu, yani kış sezonunu dinlenerek geçirdiğini görüyoruz. Mesafe bin iki yüz, kilo farkları var. Dolayısıyla çok sayıda safkan, taraklama, foto olabilir. Susturucu Golden Racer, iki tane uçurtma ön tarafa konumlanacaklar. İkisinden biri de bitirebilir. Ancak demin dediğim gibi kilo farkları var. Bugün için bence kalabalık tutulmalı. Sıralama takip edilmeli. bir iki dokuz beş sekiz dört sonra diğerleri. İkinci ayağa geldiğimizde en az ilk ayak kadar zorlu ve kalabalık bir koşu. on yedi safkan start alacak. A Talip Hüküman, ayağına çabuk yapılı Çetin Reis, yine seri yapılı yarış gören Akınay. üç sekiz on yedi çatımızdan eksik olmasın ama ilk ayak gibi ucu biraz açık bir koşu. Üçüncü ayağa geldiğimizde bu koşuda Süper Bella bin dört yüzde bin beş yüzde malum gücü malum sevgili dostlar. Oldukça güçlü bir safkan. Ben ama anne hattına baktığımızda çok sayıda güçlü uzuncu safkanla kardeş olduğunu gördüm. <clears throat> Dolayısıyla uzunda da koşması gerekir. Ancak kendini ispatlayan, uzun mesafede çok kolay kazanan Poetry Motion'a özellikle dikkat diyeceğim. Evet, bir sonraki koşuya geldiğimizde bu koşuda yine keyifli bir koşu. Denk güçte kısaklar var. Mesafe bin üç yüz. iki tane uçurtma var. Victory Matra son iki yarışında, kısa yarışında çıktığı gibi kazandı. Ancak en az onun kadar seri yapılı Mother's Love Mea var. Dolayısıyla arkalarında konumlanacak Adanalı kızın ben bayrak yarışı yapabileceğini düşünüyorum. Bir adım önde bu, bu tip yarışlarda etkili olan Smart Children ve My Catherine'da ilk rakipleri ama kolay bir yarış olmadığını söylemek isterim sevgili dostlar. Bir sonraki koşuya geldiğimizde bu koşuda Turan Yıldızı Turbo Dil Şeker orijini. Dil Şeker kim? E, Kalbimdesin gibi uzunlarda oldukça başarılı, daha doğrusu her mesafede kumda oldukça başarılı bir safkanla kardeş. <clears throat> Dolayısıyla ilk kez çıkacağı mesafede bir deneme yapılabilir bu safkanla, ancak uzun mesafelerde kendini kanıtlayan safkanlar var. Muhafız son bin dokuz yüz yarışını kolay kazandı. Yine büyük yürekli Sarper ve yine boş sikletiyle annesi Ildırlı'yla kardeş olan cazip konumlu Ekşaşı diyeceğim. yedi arkası on iki beş on üç. Evet, altılı ganyanın son ayağına geldiğimizde üç numaralı Göğübeli doksan üç handikap puanıyla neredeyse e, rakiplerinin iki katı kaliteli bir safkan. Ben hazırlıklarını da beğendim sevgili dostlar. Risk alacaksak bu safkanla alacağız. Rakiphanesinde pistte yarış gören Çin'de etkili Kaysbert anne atlı Çelikoviç, yine Kaysbert anne atlı süratli kız. Geçen sezenin başarılı çimcisi Tumbul Karayüzüm yine Kıvırcık Oktay'dan önce numara alabilirse sevgili dostlar bitirebilecek seri yapılı Yanacak diyeceğim. üç arkası iki, dokuz, altı, yedi. Evet, şablonumuz da bu şekilde, gerçekten gördüğünüz üzere oldukça kalabalık ve zorlu program. Şansımız artık ilk iki ayak zorlu dedik ama bu tip koşularda da ben e, şansımı deneyeceğim deyip banko veya bir iki tane at yazıp geçebilirsiniz ama daha çok sizlere önereceğim üçüncü ayak, <clears throat> dördüncü ayak, beşinci ayak ve son ayakta banko tercihlerinizi kullanmanız. Hepinize yarınki Adana yarışlarında bol şanslar dilerim.